Everything is blue for him and himself and everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen.
And the clouds roll by.
Merhaba arkadaşlar, bugün İnsan Kurt'ta ölüm oyunu oynayacağız. Başlayalım. Dur gidelim bakalım. Burada bir adam varsa var da öldürecek gibi değiliz. Kurt'a geliyor. Lan. <laughs> Lan. Adamın üstünde kaldık, öldük valla. Valla bunlar sağlam başladı. Hayırlısı derken birini aldık. Bu panel girsin. Ah. Bu adam beni nereden sezdi acaba, onu merak ettim. Bu sefer arkadan gidelim bari. Tamam, ilkini aldık. İkiyi de aldık. <laughs> Düştü mü lan acaba? Düşmüş. <laughs> Hop. Bugün trick shot deneyeceğim ama şimdi değil, ilk önce biraz ısınma. Wolf Team'e girer girmez ilk oyun yani. Of, güzel diz çöktü. <laughs> Secdeye attı. İmanı getirdim kurtu. Abi şu arkadan da dalmasalar güzel olacak da. Yine bir önden gideyim. Ya arkadan gidelim. Nasıl bir lag? Aa, oradaymış. Hiç görmedim vallahi, Allah'tan. Demek gitsek öldürecekti. Bunu alırsak aldık ve öldük galiba büyük ihtimalle. Ölmedik. Ölmedik. Bunu aldık. Kaç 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 kaç. Aa, son anda. Oba, o nereden ha? Yukarıdan indi galiba. Vallahi trick shot deneyeceğiz, inşallah olur bugün. Şimdi ismimi de yeni değiştirdiğim için <laughs> gelirse mutlu olurum yani. Lan, lan adam üstten kafamıza <laughs> düştü resmen. Bir adam çıkar mı? Çıkmadı. Yukarı çıkalım bakalım. Yine <laughs> karşımıza çıkmaz inşallah. Bakayım ilk önce. Öl. Öl artık. İnşallah bugün öldüreceğim.
Bunu da alırsam bunu da aldım. Bunu da aldım. Onu da alayım. Onu da alayım. Onu da aldım, tamam. <laughs> Toplu katliam yaptım. Mermi değiştirelim bir. Vur, vur, vurdum, tamam. İyi, bu da gitti, 7 oldu. Da canda 92 kaldı yani. Anam anam, bunu da alırsam. Of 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 of, 15 aldı. Kaç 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 kaç. En iyisi kurt da alalım. Ölümüne basalım, belki bir adam da alırız. Hadi hadi, bunu alırsam aldım. Vurma, ah, kaçamadık. İyi, biz de işte bir alışmaya çalışalım şimdi. Büyük ihtimalle başta alışamayacağım ama yani tahmin ettiğim gibi daha onu bile vuramıyorum şu an. Hadi. Yere düştük. <laughs> Hop. Ulan. Böyle girer girmez Zahit de hiç olmuyor biliyor musunuz? Bu halde trickshot atarsam helal bana yani. Ama atacağım bugün yani. Söz veremem ama atmaya çalışacağım inşallah. Vallahi bu gidişle biz trickshot atamayız. <laughs> Daha onu vuramadım mübarek ya. Neyse, bir ultiyle devam edelim. Kurtla bir gideyim. Ne olur ne olmaz, hep giderken kurtla gidiyorum arkadaşlar. Vallahi adamlar kraliyet set yapmış yani, herkes yapmış artık. Herkeste de kraliyet set mi yok? Ve aldık. Bunu da alayım. ETSR ile öldürmeden bunu da aldım. Gidelim bakalım. Tekrar bir dalayım, yine çıkar falan. <laughs> Yere düştüm. Öldük vallahi. Neyse, Zahit'e devam edeceğim. İnşallah olursa bugün. Artık bir trick shot istiyorum. Yapacağım artık. Evet. Evet. Hadi. Oh. <laughs> Of. Allah'ım. Of. Of. Allah'ım ya Rabbim. Trick. Durun. Durun, devam edeyim, sonra bol bol sevineceğim. Abi trick shot attık. Şaka gibi. Yemin ediyorum hiç beklemiyordum. Of, durun tamam artık. <laughs> Abi çok iyiydi ya. Videonun o kısmını kesinlikle montajlayacağım özel olarak yani. Adam resmen diz çöktü.
Deli oldu. Lan adam bana ölmemek için aşağı atladı. Neyse bunu da arkadan bir zayıf öldürürsek. Evet. Evet. Öldüremedik. Öldürdük. Biraz da Magnum Show yapayım bari. <laughs> Yapabilirsem tabi. Allah'ım trick shot attık be. Of. Of, öldük galiba. Oo, güzel bir kafa attık. <laughs> Devam edelim bakalım. Yani çok riskli bölgeler. Aha, kesin öldük. Hadi. Oho, bir tane daha aldık. Hadi bunu da alayım. Alayım hadi. Hadi. Ah, mermi bitti. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür. Abone olmayı unutmayın diyorum. Ve <laughs> oyun atıyor. İyi. Abone olmayı unutmayın.